Şimdi WesternWorld sunucumuzda e, odunculuğu size göstereceğim. Odunculuk için bir tane baltaya sahip olmamız lazım. Aslında birden fazla olmamız lazım. Çünkü e, ağacı keserken baltanız kırılabiliyor. Bilginiz olsun. Şuradan hemen bir tane balta alalım. Hatta dört tane daha ekleyelim. beş tane olsun toplam üstümüzde. E, bunları ücretsiz hale getirmek isterseniz e, crafting videomuzu izleyip e, baltayı craftlayabilirsiniz, üretebilirsiniz. Şimdi bir tane odunculuk bölgesine hemen ilerleyelim. Yani şu yakınımızda varmış. Buraya doğru ilerleyelim. Evet, şimdi odunculuk bölgemize geldik gördüğünüz gibi. Bir kere bir kullan demeniz gerekiyor. Eşya üzerinize gelmeyecektir. Ancak kullanacaktır. Evet, gördüğünüz gibi ağacımıza geldik. J'ye basarak animasyona girmesini bekliyoruz. Ve artık bu ağacı kesecektir. Dediğim gibi baltanız kırılabilir. Ee, bu konuda yeni balta kullanacaksınız. Bilginiz olsun. Ee, geldiğinizde tek bir tane baltayla gelmemenizi öneririm. Animasyon bittiğinde bize odunlarımızı verecek. Bu da random ihtimali var. Yani bir ağaçtan bir tane gelirken bir ağaçtan beş tane gelebilir gibi. Bakalım kaç tane verdi? üç tane odun verdi. Şimdi bunları hemen toptancımıza satalım. Toptancımız. Gördüğünüz gibi maden ve odun toptancısı olarak. Maden ve odun toptancımıza geldik. Şimdi J'ye basarak e, açabiliyoruz. Buradan madenden çıkan eşyalar ve odunu buradan doğrudan satabiliyoruz. Bizim üstümüzde kaç tane vardı? üç tane odunumuz vardı. J'ye basıyoruz. Wood'a geliyoruz. üç tanemizi yazıyoruz ve paramızı alıyoruz.